Avrupalı Hristiyan bir hukukçunun bir tespitini anlatayım. Hristiyan bir hukukçu, hatta ciddi bir eser yazmış bir adam. Kanunların Ruhu diye bir kitabın sahibi. Acaba içimizde Kanunların Ruhu adındaki bu kitabın yazarını ismen bilen var mı diye vallahi merak ediyorum. Kanunların Ruhu, ciddi bir hukuk araştırması. Hukuk tahlili yapmış adam. Hristiyan bir yazar, Hristiyan bir hukukçu, kitabın yazarı, Kanunların Ruhu. Arz edeyim, Montesquieu denen bir adam, Montesquieu. Kitabında şunu naklediyor. Kanunların ruhu nedir? Hani insanın ruhu var, canlı mahlukatın ruhu var. Biliyorsunuz insan, ruh ve beden dediğimiz iki varlığın beraber olmasından kaynaklanan bir hadise. Ruh bedenden çıktıktan sonra hareket bitiyor. Ölen bir insan, biliyorsunuz ölen bir insan nedir? Ruhu bedeninden çıkmış insan. Ruh bedenden çıktıktan sonra el ayak çalışmıyor, göz kulak çalışmıyor, dil damak çalışmıyor. Bütün faaliyetler bitiyor. Ruh bedenden çıktıktan sonra beden boş bir çuval gibi yığılıp kalıyor. Kanunlar da böyledir diyor Montesquieu. Kanunların da ruhu vardır. O ruh çıktı mı kanun beş para etmez. Hiçbir şey yaramaz. Hiçbir adaleti sağlayamaz. Nedir öyleyse kanunların ruhu? Şu misali vermiş bizim tarihimizden. Bizim tarihimizden misal vermiş. Diyor ki, koca Kanuni, biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman var. Süleymaniye Camisi'nin sahibi diyelim. O yaptırmış. Süleymaniye Camisi'ni hepiniz biliyorsunuz. Kanuni Sultan Süleyman. Bir askeri seferden dönerken diyor. Bunu aynen Kanunların Ruhu adındaki kitabında Montesquieu naklediyor. Batılı bir yazar. Kanuni Sultan Süleyman bir askeri seferden ordusuyla dönerken, bir zaferden, seferden dönerken yolda bir hadiseyle karşılaştı diyor. Tarihi bir tespit. Yaşlı bir kadın çalılıkların arkasına saklanmış. Yolda çalılıkların arkasına saklanmış. Kanuni Sultan Süleyman'ın oradan geçmesini bekliyor. Yaşlı bir kadın. Çalıların arasından fırlayacak, Kanuni'nin atının yularından tutacak ve ona bir şeyi şikayet edecek. Dikkat, dikkat. Şikayet etmek istediği şey de askerler oradan geçip giderken bu kadının tarlasını çiğnemişler, ekinine zarar vermişler, mahsulatına zarar vermişler askerler. Bu da bunu tespit etmiş, şikayet etmek üzere Kanuni'nin yolunu bekliyor.
Derken askeri birlikler gelmiş, gelmiş, gelmiş. Sıra Kanuni Sultan Süleyman, o haşmetli, o heybetli padişah. Atının üzerinde geçerken çalıların arasından fırlamış ve yakalamış. Demiş ki sultanım, sultanım, senin askerlerin benim ekinimi tahrip etti, zararım var, ziyanım var. Eğer zararımı, ziyanımı karşılamazsan seni şikayet ederim sultanım, seni şikayet ederim demiş. Bakın, Cihan Sultanına bunu söylüyor bir yaşlı bir köylü kadın. Köylü kadın, seni diyor sultanım şikayet ederim. Hakkımı ver, zararımı tazmin et. Kanuni tebessüm ediyor, gülüyor, diyor ki ihtiyar kadın, beni şikayet edeceğini söylüyorsun. Ben cihanın padişahıyım. Beni sen, benden başka dünyada kim var ki şikayet edesin? Beni kime şikayet edeceksin diyor. Kadında hiçbir eziklik yok, endişe yok, korku yok. Seni diyor Allah'a şikayet ederim. Gördün mü Allah'ı? Seni de yaratan, beni de yaratan, kainatı yaratan Allah'a şikayet ederim. Allah senden daha kuvvetlidir diyor. Adaletin kaynağını gördünüz mü? Kimi kime şikayet ediyorlar? Adaletin temelini Allah olarak kabul etmezsen, yeryüzünde kim kuvvetliyse o hakim olur, o dünyayı çiğner geçer. Öyle mi değil mi? Kim kuvvetliyse o haklı olur. Kim daha kuvvetliyse o adam haklı olur. Hak kuvvetlinin olur. Kuvvetliler yaşar, zayıflar ölür. Bugün dünya böyle midir değil midir? Sultanım diyor, senden büyük Allah var, seni Allah'a şikayet ederim. İnna Allâhe ye'muru bil adli bu işte. Müslümanlar, laiklik, laiklik diye bir şey kabul etmiyorum. Eninde sonunda bu memleket Allah'ın lütfuyla, Allah'ın nizamına, İslam'a dönecektir. Vallahi Avrupa'dan alınan kanunlar bu milleti mesut edememiştir. İsviçre'den alınan kanunlar bizi rezil etmiştir. İtalya'dan alınan ceza kanunları bizi rezil etmiştir. Haksızlığı önleyememiştir. Kimsenin mahkemelere itimadı kalmamıştır. Kimsenin hakimlere itimadı kalmamıştır. İnna Allaha ye'muru bil adli. Adalet Allah'ın işidir. Adalet İslam'ın işidir. Adalet şeriatın işidir. Adalet Allah'ın işidir. Parlamentonun değil. Hiç kimsenin değil.